Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika ve güzel, tam bir şifa deposu, kış günlerinde tüketebileceğimiz tavuk suyuna haluçka çorbası yapacağım. Kesme çorbası. Bir tane budumu koydum. Ufak tefek derilerini koydum arkadaşlar. Sadece budunu koymakla suyumuza tavuk suyunun tadı ve yağı güzel geçmiyor. O yüzden kesinlikle ben pişi, eti pişirirken derilerini asla atmıyorum. Çünkü derilerindeki güzel o tat, o tabanındaki yağlar suyumuza geçsin diye. Suyuma budumu koydum. Şimdi kapatıyorum düdüklüye. Pişmeye bırakıyorum. Budumuz güzelce pişsin. Aşama aşama sizlere göstereyim. Evet. Budum pişti. Gördüğünüz gibi hemencecik çıkardım. Tavuk suyum kaynadı. Güzelce kaynıyor. Hemen kesme çorbamı ilave ediyorum. Çorbamı şimdi kaynatacağım. Çorba burada kaynarken ben de yoğurdunu hazırlayayım. Çorba piştiğinde görüşelim. Hemen çorbam pişmeye devam ediyor. Sulu gibi gelmesin size arkadaşlar. Çünkü içerisindeki hamur yumurtalı olduğu için kendisini bayağı bir arttırıyor. Hemen tiftiklediğim tavuklarımı da ilave ediyorum. Çorbayla birlikte pişsinler. Tekrardan. Evet, çorbam pişmeye devam ediyor. Burada tereyağımı koydum. Pul biberimi, nanemi hazırlayayım. Tekrardan görüşelim. Çorbam pişti. Gördüğünüz gibi başta çok suluydu ama artık sulu değil. Hamurlarım güzelce şişti. Burada tereyağımı eritiyorum. Çatır çatır ediyor da. Nane, pul biberimi ekliyorum. Çorbamın da altını kapattım. Sosum hazır. Kaynaya dursun. Hemen yoğurduma tuzu koydum arkadaşlar. Çünkü çorbamıza koyarsak yoğurtlu çorbalarda yoğurdun içine ilave etmemiz gerekiyor. Çorbamızı tuz kestirebilir, yoğurdumuzu kesebilir. O yüzden mümkün olduğu kadar yoğurtlu çorbalarda yoğurdumuzun içine ilave edelim. Az az sıcak çorbamızın suyundan alarak yoğurduma koyuyorum. Kesmesin diye aynı ılıklıkta olsun ikisi de. Evet, üçüncü kepçeyi de koydum. Tamam oldu.
Şimdi hemen ilave edeceğim yoğurdumu. Evet. Çok güzel bir çorba oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yoğurdumu hiç kesmedi çorbam. Sosum burada hazır oldu. Çorbam hazır. Servis kasesine alayım. Orada göstereyim. Evet, çorbamı servis kasesine aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Harika oldu. Hemen sosumu da alıyorum. Sosum da güzelce. Of, of. Harika bir lezzet elde ettik. Tam bir şifa deposu. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok muhteşem, sıcacık. Buyurun gelin içelim. Tam bir kış çorbası, muhteşem. Çorbamı şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.